Merhabalar. Sizlerden gelen en çok sorulardan birisi de hamilelik belirtilerine bakarak gebelik oluşup oluşmadığını tahmin etmemiz yönünde gelen sorulardır. Maalesef adet gecikmesi olmadan, yani 3 ila 5 gün, tercihen 7 gün adet gecikmesi olmadan görülen belirtilerle bizler kadın doğum uzmanları gebelik oluşup oluşmadığını tahmin edemeyiz. Yani adet görmeden önce, adet gecikmesi olmadan bulantı kusmalarınızın olması, halsizliğinizin olması, göğüslerde hassasiyetin olması, kasık ağrılarınızın olması, akıntılarınızın değişkenlik göstermesi hiçbir şekilde gebeliğin olduğunu ya da olmadığını bizlere göstermez. Ovülasyon döneminde de görülen kasık ağrıları ve hafif kanamalar da gebelik belirtisi değildir. Gebelik belirtileri 5 ila 7 gün adet gecikmesi olduktan sonra adetin gelmemesi, adet görecekmiş gibi kasıklarda ağrının olması, göğüslerde hassasiyetin olması, sık sık idrara çıkmanın olması, uyku halinin olması ve bunun dışında baş ağrısı, bel ağrısı gibi semptomların olmasıdır. Doğum kontrol yöntemleri bizler için prezervatiftir, doğum kontrol haplarıdır, spirallerdir, iğnelerdir ve tüplerin bağlanmasıdır. Bunun dışında geri çekme yöntemi kullanmak, takvim yöntemi kullanmak, ertesi gün hapları kullanmak, sürtünme yoluyla ya da geri çekme yöntemiyle cinsel birlikteliğin olması ya da ilişkiden sonra vajenin içerinin yıkanması bizim için doğum kontrol yöntemi değildir. Burada unutulmaması gereken husus, sürtünme yolu da olsa, tam bir birliktelik olmasa bile erkeklerde sperm geçişi olabilir. O yüzden bu yöntemlere güvenmeyiniz. Son olarak ertesi gün haplarından söz etmek istiyorum. Ertesi gün hapları maalesef ülkemizde çok sık suistimal edilen ilaçlardır. Yabancı ülkelerde sadece tecavüz durumlarında çok gerektiği hallerde kullanılan bu ilaçlar yüksek düzeyde hormon içerirler. Kadınların adet düzenini, hormonal sistemini alt üst ederler. Ama ülkemizde bu ilaçlar sık sık ayda 1-2 defa, hatta haftada 2-3 defa kullanan kişiler vardır. Lütfen bu ilaçları sık kullanmayınız. Kendi vücudunuzu düşününüz. Bir doğum kontrol hapındaki ilacın toplam miktarı, yani 21 günde alacağınız ilaç belki de 2-3 ertesi gün hapındaki ilaç kadar eşittir. O yüzden bu şekilde stres olmaktansa, bu şekilde korku içinde olmaktansa, acaba hamile miyim, gebe kaldım mı stresine düşmektense ya prezervatif kullanmalısınız ya da düzenli olarak doğum kontrolü kullanmalısınız ya da daha önceden gebeliğiniz varsa spiral gibi etkin yöntemleri kullanmanızı tavsiye ederim. Lütfen sürtünme gibi, geri çekme gibi, takvim yöntemi gibi ya da ertesi gün hapı gibi yöntemlere başvurmayınız. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.